Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hamza Can. Bugün sizlerle birlikte New Holland'da tohum taşıyacağız arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere bu traktör daha yeni geldi. Ama çok oynayamadık. Bir, bir video falan çekmiştik. Bu da ikinci videomuz. Yine aynı kısa yoldan gideceğiz videomuzun kısa olması için. Videomun sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Çünkü saat doldurmam gerekiyor. Lütfen atlatmadan ve hani sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Zaten kısa oluyor, beş, dört beş dakikalık. Neyse, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Yorum yapan arkadaşlarımıza ayrıyeten çok çok teşekkür ediyorum. Ee, bu arada yüz altı abone olduk. iki yüz altı. Çok teşekkür ediyorum. Neyse. Abone olmayanlar abone olursa seviniriz. Biraz kısalım sesini görün. Şu şekilde iyidir. Tamam. Ay ay devrilmesin de. Bu arada kamyonlarla da şey gelecek video. O kamyonlarla şey de yaparız büyük ihtimalle. Öbür haritalarda. Ama şu anda gelebilir mi bilmiyorum. Hemen şundan bir deneyelim mi? Şunları yakın, dibinde, iyi gibi uzak. Boya ne ya? Şunu değiştirelim. Şunu yüzde doksan yapalım. Pikselle. Şunların hepsiyle bir oynayalım. Arkadaşlar e, yine olmadı. Yine hızını göstermiyor. Kaç vites olduğunu falan. Neyse, bu büyük ihtimalle modlarla alakalıdır. Hani yeni mod oldukları içindir. Başka da hani traktör veya arabayla oynamadığım için bilmiyorum. Video amaçlı oynuyorum.
Evet arkadaşlar, ufak bir kapak fotoğrafı aldık. Ondan sonra yolumuza devam ediyoruz. Dediğim gibi videolarımızı sonuna kadar lütfen izleyin. Saat doldurmamız gerekiyor. Bu saatleri doldurduktan sonra hani dört bin saat dolması gerekiyor. Bu yüzden de videolarımız sıkılmayın diye kısa yapıyoruz. Çok kısa kaldı yani yolumuzda. Çok fazla yanmadı ama. Şey, şunun yok olmaması güzel olmuş. Ben ilk başlarda bug falan sanıyordum ama. Yükümüz teslim oldu şu anda. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz.